Benim güzel takipçilerim, bugün sizlerle birlikte Adana Portakal Festivali'ndeyiz. Portakal Festivali'ne ablam, annem, ben, e, kuzenimin eşi ve yeğenim hep birlikte beş tane kız, kız kıza gezeceğiz. Portakal Çiçeği Festivali. Adana'da üçüncüsü düzenlenen Portakal Çiçeği Festivali'nde e, ben ilk defa katılıyorum. İnşallah çok eğleniriz. Hadi bakalım hep birlikte gezeceğiz. Portakal Festivali'nde birbirinden çeşit binlerce güzel hediyeler, hediyelikler, süsler, aksesuarlar, her şeyi bulabilirsiniz. Böyle fincanlar vardı benim dikkatimi çeken, çok güzel süs ürünleri vardı. Böyle reçeller vardı, yöresel ürünler vardı. Baktığımız zaman Portakal Festivali'nde gözleme yapan teyzeler bile vardı. Hayatımda gördüğüm en büyük döner ve en güzel mavi çiçekli taç yakışmış dönerci gördüm. İçli köfte mi istersiniz? Erik kayısı çağlası mı istersiniz? Badem çağlası mı istersiniz? Her şey vardı. Midye bile vardı arkadaşlar. Gerçekten çok renkli bir festival yapmışsın Adana. Giderken yolda kraliçe ve muhtara rastladık derken aman Allah'ım kraliçe değil kralmış. Yüzünü gördükten sonra fark ettim. Her neyse alışveriş yapmaya devam ediyoruz. Birbirinden güzel büyücü bebekleri gördük. Takı toka ne ararsanız burada bulabilirsiniz. Ay çok gezdik, bir kahve molası verelim dedik. Hemen oturduk bir kahve molası. Herhalde benim karnım acıkmaya başladı. Çünkü her yerde yiyecek bir şeyler görmeye başladım. Aman Allah'ım o da ne? Waffle. Hem de kebap şeklinde. İlk defa görüyorum. Portakal Festivali'nde portakal kurusu olmazsa olur mu? Tabii ki. Allah'ım ablanın tatlılığına bakar mısınız? Annemi tutamadım. Habire bir şeyler almak istiyor. Isot almak istedi. Denek olarak da rabişi kullandık. Böyle taç aldık. Taçlar çok güzeldi. Gene bir yalak su bir şey bulduk. Hemen önünde bir fotoğraf çekilmezsek olmaz. Bu el örgüsüymüş. Anneme dedim ki bundan örmen lazım. Kabakları da örmüşler, içine pamuk doldurmuşlar. Ne kadar güzel bir aksesuar. yüz T L'ye yüze böyle şekiller yapıyorlarmış. Mine ile biz eksik kalamazdık. Hemen ben de yaptırdım, o da yaptırdı. Yemin ederim harikayız, bebek gibiyiz. Şuna bakar mısınız? Oyun zamanı, bakalım kim daha iyi. Hiçbirimiz o topu içeriye koyamadık arkadaşlar. Ödül falan kazanamadık. Aslan oğlum gelemedi. Anne ben dedi matematik dersim var gelemem dedi. Ona hemen bir Fenerbahçeli forma aldım hediye olarak. Çünkü o benim dünyam. Dünya demişken şöyle bir dünya heykeli gördük. Hemen önünde şöyle bir video çektim. Tabii ki orada fanlarımla da karşılaştım. Birlikte fotoğraflar çekindik. Çok tatlılar ya. Burada iğne oyasından yapılmış takılar gördüm. Şöyle size de yakından göstereyim. Gerçekten kolyeler, işte bilezikler, küpeler falan, yaka çiçekleri. Bunlar hep iğne oyasından yapılmış. Annem için festival demek bıçak almak, soyacak almak demek. Ne yapacağını bilmiyorum ama üç tane böyle soyacak aldı. Biz buraya gelirken bu kadar kalabalık yoktu. Biz giderken bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Dönüş yolundayız. Böyle şeylerle de karşılaştık. Çok eğlenceliydi. Sen nasıl güzel bir şeysin ya. Karnımız acıktı, bilin bakalım karnımızı doyurmak için nereye gittik. Artık dönüş yolundayız.